Merhaba. Hızlıca Dogs coinleri borsa hesabımıza nasıl çekeriz onu göstermek istiyorum. Deposit Exchange diyelim. Ben ByBit borsasını seçeceğim. Hesabınız var mı? Evet var. Bu bilgileri almak için şimdi Bybit'e geçelim. Varlıklarım kısmında kripto yatır seçeneğine girelim. Ve arama kısmına Dogs yazalım. Dogs coin'i seçtikten sonra ağ olarak sadece ton çıkıyor, onu seçelim. Cüzdan adresini ve memo adresini sırasıyla kopyalayıp bota yapıştıralım. Son olarak UID kodunu profilimize girerek kopyalıyoruz. Onu da yapıştırdıktan sonra gönder diyelim ve işlemimiz bu kadar. Artık beklemedeyiz. Herkese iyi kazançlar.